Merhaba, iyi, iyi akşamlar. E, Böbreküstü bezi yetersizliğinden biraz bahsetmek istiyorum. E, Böbreküstü bezi yetersizliği e, Addison hastalığı da deniyor e, veya hipofiz kaynaklı da olabiliyor. Onun adı sadece e, ikincil böbreküstü bezi yetersizliği. Şimdi böbreküstü bezinden kortizol denen hormon salgılanıyor ve bu kortizol bir stres hormonu. E, insanlara çok gerekli bir hormon. Gün içinde sabah kalktığımızda, uyandığımızda en yüksek seviyelerdedir. E, saat on altı gibi bunun yarısına iner ve gece üçte de en düşük seviyelere iniyor. E, ve stres hormonu, yani günün içindeki streslere başa çıkabilmemiz için otuz ila üç yüz miligram kadar günde kortizole ihtiyacımız var. E, böbreküstü bezi yetersizliğinin bulguları halsizlik, yorgunluk, mide bulantısı, tansiyon düşüklüğü, e, tuzu, tuz ihtiyacı bunlar olabiliyor veya e, akut olarak e, olabilir ki sizi acile götürür, e, bir çeşit şok geliştirir. E, o zaman da acilde mutlaka serum ve ilaçlarla tedavisi gerekiyor. Kronik olduğunda e, zayıflama da olabiliyor veya cildin belirli yerlerinde, özellikle e, parmaklarınızın üstünde, avuç içindeki çizgilerde veya dilinizde, diş etlerinizde e, koyuluklar olabiliyor. E, has doktorlar e, böbreküstü bezi yetersizliğinden şüphelendiğinde sabah saatlerinde bir kortizol seviyenize bakarlar. E, burada da şüphelenirlerse, gene olmazsa e, bazı ara değerler olabiliyor. O zaman bir ilaç vererek kortizolü uyarıyoruz ve e, yetersizlik var mı yok mu anlıyoruz. Yetersizlik varsa sebebine bakılıyor e, ve e, bazen çünkü başka hastalıklar da böbreküstü bezi yetersizliği yapabiliyor, böyle ortaya çıkabiliyor. E, böbreküstü bezi yetersizliğinin tedavisi ilaçla ve kortizon veriliyor. Buradaki kortizol tamamen olmayan hormonu vermeye yönelik, yoksa yüksek dozlarda verilmiyor. Ama e, kortizolü burada tedaviyi de düzenli almak lazım. Bazen mineralokortikoid dediğimiz bir ilaç daha eklenebilir. E, ve ilaçları doktorlarınızın dediği saatlerde, dediği şekillerde almak gerekir. Böbreküstü bezi yetersizliği varsa kesinlikle kortizolü kesmemelisiniz. Ve hatta e, nezle, grip olduğunuzda, ishal olduğunuzda veya e, diyelim her zamankinden daha fazla çok hareket yapacaksınız, ev taşıyacaksınız. Bu gibi durumlarda ya da evde çok büyük bir üzüntü var, ölüm var. Bu şartlarda da kortizol aldığınız kortizolü arttırmanız gerekli. Bu sizi acile düşmekten kurtarır. Yani acillik olmaktan kurtarır. üç gün üç katına kadar yükseltebilirsiniz kortizolünüzü, aldığınız kortizolü. E yine de böbreküstü bezi yetersizliğinin bulguları mide bulantısı, kusma, halsizliktir. Eğer kusmaya başladıysanız mutlaka acile başvurmanız gerekir. Ağızdan aldığınız ilacı kullanamadığınız için. Çünkü sonuçları ölümcül olabilir kortizolü almamanın. Acil kitler de var. Türkiye'de hekimlerinize başvurursanız yazarlar. Bunu enjeksiyon yapmaya, yani iğne yapmayı bilmenize gerek yok. Otomatik olarak atar bu. Ve e, hekimler bir kart verir e, böbreküstü bezi yetersizliğini olduğunu belirten. Onu da e, mutlaka yanınızda, cüzdanınızda taşımayı unutmayın. Ama böbreküstü yetersizliği, e, böbreküstü bezi yetersizliği olan birinin e, en önemli e, tedavisinde e, iki nokta var. E, birincisi ilaçlarınızı düzgün saatinde her gün almak. İkincisi de dozu ne zaman arttıracağınızı bilmek ve arttırmak. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.